çekememezlikler, sarhoşluk, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi ve uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı egemenliğini miras alamayacaklar. Amin diyorum ben. Başka da bir şey demiyorum ya. Özellikle bu birliğe karşı gelenlere amin diyorum, biliyor musunuz? Ben herkese bir olurum kardeşim. Herkes, benim için problem yok. Az biliyordu, çok biliyordu. O öyleydi, bu böyleydi. Benim için hiç önemli değil. Ben oturup efendi efendi adam gibi dinlerim. İşte dün diyorum, beni davet ettiler internette. Katıldım. Sadece dinledim kardeşim. Kimseye demedim sen yanlışsın, sen doğrusun. Hiç ağzımı açmadım. Dinledim, söz verdiler, söz, konuştum. Sonra sustum. Hepsi bu kadar. Ya ben kimseyle kavga, gürültü, dava, dalaş bilmem ne filan peşinde değilim. Ben sadece birliğe karşı gelenleri ve böyle insanları mimleyenleri, mimleyenleri, hani kendisi dünyanın en iyi, en mükemmel insanıymış gibi birisini böyle mimleyen insanlara karşı böyle bir şeyim var, kızgınlığım var, şu manada kızgınlığım var, öfkem, nefretim falan yok. Sadece diyorum ki ne akılsızlık bu ya, ne akılsızlık. Çünkü Tanrı dedi ki neyle yargılarsan onunla da yargılanacaksın dedi. Bu sözü hala anlamamış bu adam ki birisinde bir hata görüp onu onunla yargılayıp da yargılıyor, yargılayıp da yargılıyor. Ya bir gün onunla yargılanacaksın. Belki de hala da o yargı içindesin. Onu kapatmak için sürekli bunu konuşuyorsun. O da olabilir. Evet, devam ediyoruz. Ve şöyle söylüyor. Ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur. Burada en önemlisi öz denetim arkadaşlar. Öz denetim. Geçen gün, ne, geçen hafta neydi bizim konumuz? Şarapla ilgiliydi. İçelim mi içmeyelim mi meselesi. Ve bu öz denetimin ne işe yaradığını Tanrı bize özellikle göstermişti, değil mi? Ve birçok yerde de ne diyordu? Aşırı düşkünlük, aşırı düşkünlük, aşırı düşkünlük. Aşırı ne demektir? Yani bir şeyi e, artık e, denetimini yapamıyorsunuz demektir. Düş, düşkünlük nedir? Yine aynı şey. Yani yine bir şeyin denetimini yapamıyorsunuz demektir. Bağımlı olmuşsunuz demektir. Evet. Bu yüzden de önemli olan öz denetim çok güzel bir şey. Yani öz denetimin manası neydi? İşte irade veya nefis. Evet. Devam ediyoruz. Ruhun ürünü ise bunlar söyledi. Evet. Öz denetimdir. Diyor ki he, ruhun ürünü ise yani öz denetimdir. Bu, bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur. Mesih İsa'ya ait olanlar benliği tutku ve arzularıyla birlikte çarmıha germişlerdir.
Ruh sayesinde yaşıyorsak ruhun izinde yürüyelim. Boş yere övünen, birbirine meydan okuyan, birbirini kıskanan kişiler olmayalım. Amin. Ne güzel. Bak. Evet. Kardeşler, altıncı bölüme geldik. Demiştim ya altıncı bölümden dört beş ayet okuyacağım. Evet. Kardeşler, eğer biri suç işlerken yakalanırsa ruhsal olan sizler böyle birini yumuşak ruhla yola getirin. Siz de ayartılmamak için kendinizi kollayın. Birbirinizin yükünü taşıyın. Ya birbirinizin yükünü taşıyın diyor. Demiyor. Birbirinizi ondan sonra gömün. Yani gömün demiyor. Ama şükür herkes, yani bakıyorum gömmeye çalışıyorlar. Tanrı ba- bağışlasın, ne diyeyim ya. Ne yaptığını bilmiyorlar. Evet. Siz de ayartılmamak için evet birbirinizin yükünü taşıyın. Böylece Mesih'in yasasını yerine getirirsiniz. Kişi bir hiçken kendini bir şey sanıyorsa kendini aldatmış olur. Evet. Evet ya. Adama diyorum ki abicim pastör ne demek biliyor musun diyorum. Biliyorum diyor. Ne demek diyorum? Çoban demek diyor. Peki çoban ne demek onu biliyor musun diyorum. Koyunlara gütmek demek. Çok önemli bir şey mi yani? Çok mu önemli oluyorsun yani? E, yani bir şeydeki en önemli adam sen mi oluyorsun? Ya sen önemli falan değilsin ya. Çoban. Yani sen insan, insanlara yön vereceksin, yönlendireceksin. Ama Tanrı'dan aldığını yapacaksın. Sen kendinden bir şeyler yani uydurup yapıp da kendini padişahmış gibi gezip de onların senin önünde gelip hepsi her birisinin eğil, eğilmesini beklemeyeceksin. Sen hiç koyun güttün mü hayatında? Bak bakalım koyunlar gelip çobanın önünde eğiliyorlar. Hiç de öyle bir şey yaptıkları yok. Kafalarına göre takılıyorlar. Ben güttüm ya. Buradayım da Gürcistan'da. on sekiz tane koyunum olmuş. <laughs> Ya sormayın gitsin ya. Neyse. Bu olay da bir ayrı bir olay zaten. on sekiz tane koyunum olmuştu ve onları gütecek insan bulamadım. En sonunda onların hepsini kestik ya. Yani ee,